Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin bağımsızlık ve çağdaşlık yolundaki en büyük lideridir. on Kasım, onun aramızdan ayrıldığı gün, her yıl bu tarihte, saat dokuz sıfır beşte, Türkiye'nin dört bir yanında saygı duruşu yapılır. Bu an, Atatürk'ün mirasını anmak için bir fırsattır. Onun düşünceleri, genç Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atmıştır. Eğitim, kadın hakları ve sanayileşme gibi konularda devrimler yapmıştır. Atatürk, en büyük eserim dediği Cumhuriyeti kurarak ulusun geleceğini güvence altına almıştır. Bugün, onun idealleri doğrultusunda ilerlemek her Türk vatandaşının sorumluluğudur. Genç nesiller Atatürk'ün çağdaşlaşma hedeflerini unutmamalıdır. Onun yaşamı cesaret ve kararlılıkla doludur. Her on Kasım'da onu anarken onun vizyonunu yaşatmak için mücadele etmeliyiz. Atatürk sadece bir lider değil, aynı zamanda bir ilham kaynağıdır. Bugün onun hatırasına saygı göstermek, onun değerlerini yaşatmak demektir. Unutmayalım ki Atatürk'ün ruhu daima bizimle.